ishq ka rang safed.
Anne! Kalk hadi, hadi yavaş, dikkat, dikkat et.
Tamam, tamam. Sakin ol canım.
Tamam, sakin, sakin, panik yapma.
Sakin ol. E,
Tamam, sakin ol.
Durumu nasıl?
Ne oldu birden böyle?
Viplav?
Kabini, biraz su ver çabuk.
Tamam. E, su.
Yavaş anne.
Ay.
Yavaş, sakin ol, sakin.
Ay.
Biraz daha iç hemen. Hadi.
E, bana ver.
Tamam, bardağı al. İçmek istemiyor. Al al, ben
Tamam canım,
Aa,
ilacı getireyim.
tamam.
bekle. E, yani ben getiririm. E, sen annenin yanında kal.
Hayır, sen sen ilacın nerede olduğunu bilmiyorsun. Olmaz, sen burada kal.
Aa, be, bekle. Aa, hadi su iç biraz, hadi.
Hadi canım iç.
E, hadi iç. E, biraz dene. İçmeye çalış.
Hadi.
Affedersin.
Evet.
Baskar gece okulu ne tarafta? Oraya nasıl gidebilirim?
Ne diyor bu böyle?
Dilimine. Çek git buradan.
Alo?
Dhaani, telefonlarıma neden bakmıyorsun? Dinle. Hemen eve gelmen gerek.
Neden? Ne oldu?
Kayınva... Ay, demek istediğim, annem birden rahatsızlandı Dhaani. Hemen eve gel.
Polis dağılın, dağılın, dağılın. Polis dağılın. Herkes dağılsın.
Bayım, rica etsem beni de evime bırakabilir misiniz? Polis burada ne yapıyor bilmiyorum ama ellerine düşecek olursam başım büyük derde girer. Ailemde kimsenin burada olduğumdan haberi yok. Bayım lütfen size yalvarıyorum, beni de evime bırakın.
Tamam, olur. Atla gidelim hadi.
Çok teşekkür ederim.
Dhaani. Dhaani, annemin ilacı nerede? Dhaani, annem hasta, hemen kalkman gerek. Dhaani, sana diyorum ha.
Viplav.
Sana annemin yanında kal dedim.
Aa, babaanne yanında.
Benim hatam. Ona ilacı vaktinde vermeliydim. O yüzden kötüleşti.
Viplav.
Alo?
Alo, bugün niçin okula gelmediniz?
Ne diyebilirim ki? Beklenmedik bir sorun yaşadım. Şimdi acil eve dönmem gerek. O yüzden gelemeyeceğim.
Ama derslerden çok geri kalıyorsunuz.
Evet, bunu biliyorum ama elimde değil. Bugün gelemeyeceğim. Ben kapatıyorum.
E, sakin ol. Biraz su iç.
Teşekkür ederim.
Şimdi daha iyisin değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Ben anlamadım. Polis niçin geldi?
Bu onların işi canım. Baskın için oradaydılar. Sen sakin ol, endişe etmene hiç gerek yok.
Ama öyle korktum ki. Ben...
Biliyorum.
Bayım, bunu kimseye söylemeyin olur mu? Ailemin kulağına gitsin istemiyorum. Büyük babam, annem, özellikle de Viplav bilmesin. Kimseye bir şey söylemezseniz size minnettar kalırım bayım.
Tamam. Söz veriyorum. Kimseye bir şey söylemem. Tamam mı? Oho ho ho ho. Ne yapıyorsun sen? Elbisen su içinde kalacak. Biraz dikkat etsene. Hı? Meraklanma. Sana memnuniyetle yardım ederim canım. Bu dünya bunun üzerine kurulu. Hı? Bazen sen bana yardım edersin. Bazen de ben sana.
Evet, ben de memnuniyetle yardım ederim bayım. Sadece ben değil, sığınma evinde kalanların hepsi. Onlar da size her zaman yardıma hazır. Bayım, beni evime bırakacaksınız değil mi?
Viplav, bırak uyusun. Bütün gün çalışıyor. Yorgun düşmüştür.
Ama ilacın yerini sadece Dhaani biliyor.
Aa, evet. Aa, oraya bak. O kutuda olabilir.
Bir bakayım. Annem şu anda çok kötü durumda. Ama Dhaani hala derin uykuda. Oysa en ufak bir seste bile uyanırdı. Annem kötü durumda Dhaani, hemen kalkman gerekiyor, hadi.
Aa, yorgunluktan olmalı Viplav.
Ne oluyor burada? Kamini.
Dışarıdaydın. Yastıklar bu yüzden orada.
Viplav.
Ne yapıyordun?
Hayır Viplav, kızma bana. Ben de sana her şeyi anlatacaktım.
Viplav, affet bizi Viplav. Bunu senden saklamak zorundaydık. Dinle, bunu daha sonra konuşabiliriz. Şu an önemli olan annen. Hemen bir şey yapmazsak durumu kötüleşecek. Dhaani, annenin ilacını getir hemen. Çabuk ol.
Ta- tamam hemen. Viplav.
Viplav, gidelim. Hemen gitmemiz gerek Viplav. Annenin durumu hiç iyi değil. Hadi.
Tamam canım, sakin ol. Her şey yoluna girecek. Neredesin Viplav? Kamini? Sağır mı oldu bunlar?
Geldim. Getirdim babaanne, geldim.
Nerede kaldın oğlum? Doktora haber verdin mi?
Dik otur anne, hadi. Biraz daha sık dişini lütfen.
Sakin ol canım, sakin ol.
Hadi. Aç ağzını. Çek içine. Yavaş. Şimdi geçecek anne.
Ay Tanrı'ya şükürler olsun. Sonunda düzeldi. Ama öyle korktum ki.
Anne. E, anne iyisin değil mi?
Geri çekil. Kimseye gösteriş yapmana ihtiyaç yok.
Dhaani, ilacı nereye koymuştun? Bulamadık.
Aslında bu benim hatam. Koyduğum yere unutmuşum.
Onu korumak için yalan söyleme oğlum.
Hala bak gerçekten.
Anlıyorum. Sen koyduğun yeri unuttun. Ama bu kadın bütün gün ne yapıyor ki? Her şeyi sen düşünemezsin. Hem bu senin vazifen değil. Ben defalarca söyledim. Bu kadın gerçekten uğursuz. Bu ailedeki herkes için tehlike. Daha iki gün olmadı. Kocası o kazada ölümden döndü. Şimdi de annesi. Bence suçluyu fazla uzakta aramayın.
Abla, uzatmayalım artık. Bırak gelin dinlensin. Hadi biz gidelim buradan.
Haklısın, doğru söyledin. Aa, Suşma, sen burada kal.
Tamam.
Kanak gelinle ilgilen. Ötekiler de odasına gitsin.
Tamam.
Gel Viplav, gidelim.
Anne, dinle. İlacını buraya bırakıyorum. Şimdi dinlen biraz.
Dikkat et.
Ah Tanrım. E, ya Dhaani Viplav'a gerçeği söylerse?
Canım, sen bekle. İşimi halledip döneceğim.
Aa,
Viplav,
Neredeydin Dhaani?
sana doğruyu söylemeyi çok istedim. Ama bunu...
Bu sokağa çıkılacak bir saat değil ki Dhaani. Bana açıkça söyle, nereye gittin sen? Yorganın altına yastık koymuşsun. Gece vakti dışarı çıktın. Sana inanamıyorum. Niçin yaptın bunu Dhaani? Ne oluyor? Karşımda öylece sessizce duracak mısın Dhaani? Beni kızdırmaya başladın. Lütfen cevap ver.
annesini görmeye gitmişti.
Annenin nesi var?
Şey, o da birden rahatsızlanmış.
Sen biliyor muydun yani?
Aa, evet ama... Evet, haberim vardı. Viplav, aklından geçeni biliyorum. Sana yalan söylediğini düşünüyorsun. Anlamaya çalış. O buna mecbur kaldı. O yüzden Viplav, annesini görebilmek için herkese yalan söylemek zorunda kaldı. Dhaani korkuyordu. Bayan Suşma duyarsa ona kızmasından endişe ediyordu. Gecenin bir vakti gelinin evden dışarı çıkmasını sorgulayabilirdi.
Bana haber verebilirdin. Ben senin kocanım.
Ben seni hiç yalan söylemeye zorladım mı? Bir şey yapmana engel oldum mu? Her zaman sana destek oldum değil mi? Yalan söylemene ne gerek var Dhaani? Söyle.
Dur Viplav. Bunda onun bir suçu yok. Sana söylemek istedi aslında ama ben engel oldum. Haberi aldığında annesinin hasta olduğunu öğrenince ne yapacağını bilemez haldeydi. O buna rağmen gitmek istemedi. Onu gitmeye ben zorladım.
Ama bu yaptığın doğru değil. Bana haber vermeliydin. Nerede olduğunu bilirsem o zaman endişe etmem Dhaani.
Viplav, sana söyledim ya. O haber vermek istedi. Sonra ben ona da hak verdim. Doğrusu bu dedim. Ama annen hastalanınca buna fırsat bulamadık. E ben de o şartlar altında sana söylemeyi doğru bulmadım.
Sanki karım sen değil de o.
Benim de istediğim bu Viplav. Şimdilik karın ben olmayabilirim. Ama bir gün mutlaka olacağım. Her şeyi bunun için yapıyorum.
Dhaani, affedersin. Sana kızmak istemezdim. Annen için kaygılanman en doğal hakkın. Kendimi çok kötü hissediyorum. Özür dilerim Dhaani.
Hayır Viplav, özür dileme. Kocalar özür dilemez.
Niye dilemesinler ki? Devir değişti artık Dhaani. Kadınlar her konuda eşitlik istiyor. Ve haklılar da. Hem sen özür diliyorsun değil mi? Ben niye dilemeyeyim ki?
E, tamam, sen annenle otur biraz. Ben birazdan gelirim. Yine yalan söylemeye ne gerek vardı? Ben ona doğruyu söyleyecektim. Bir yalanı sürdürmek için sürekli yalan söylüyoruz. Niçin yaptın bunu? Niçin yine yalan söyledin? Bu nereye kadar devam edecek?
Emeklerin ne olacak? Bana ne istediğini söyle Dhaani. Gerçeği söyleyerek her şeyi mahvetmek mi? Neden anlamak istemiyorsun Dhaani? Sonunda olacakları düşün. Herkesin önünde kitap okuduğunu, elinde kalemle not aldığını. Düşün. Hepsi ne kadar çok şaşıracak. Düşün Dhaani.
Annemin durumu iyi değil. Bir yere gitmiyorum.
Dhaani, bu neye yarar? Söyle. Derslerinden geri kalacaksın ve öfkelerine katlanacaksın. Dhaani, yolun yarısını aştın zaten. Sonunu görmeden vazgeçmek olmaz. Devam et. Sonunda kazanan sen olacaksın.
Hayır Kamini, biz hatayı yolun başında yaptık. Viplav'a doğruyu söylemeliydim. Yapmam gereken buydu. Viplav bundan haberdar olsaydı bana her desteği verirdi. Ona asla yalan söylememeliydim.
Viplav her zaman sana destek olacak. Sen de gördün. Ona neden yalan söylediğini duyduğu zaman kendini kötü hissetti. Ama sonra seni rahatlatmak için her şeyi yaptı. Onu gördün. Sen üzüldün diye kahroldu. Demek istediğim, bir masum yalanının sebebini öğrendiği zaman aynı şey olacak. Sana hak verecek. Seninle gurur duyacak. Dhaani, anlamak zorundasın. Bu senin iyiliğin için olacak canım.
Ben kötü hissediyorum. Annem hasta yatıyor ve ben... Neyse ki eve gelebildim. Vaktinde dönmeyi başardım.
Dhaani, her konuda böyle endişe edersen bu hayatta hiçbir şeyi başaramazsın. Düşündüğün annemse eğer, yani Kanak teyze, ben varım, ona ben bakarım. Sen annenle konuş sadece. Çünkü ağzı bizimle bir olmalı. Hı?
Annemle mi? Hayır olmaz. Ona asla yalan söylemem. Hayatımda bir kez yalan söyledim. Bir daha asla. Ona yalan söylemem.
Peki ne yapacaksın Dhaani? İstediğin ne senin?
Buna sonra karar vereceğim. Anne?
Git başımdan.
Hayır uzan anne, dinlenmen gerek.
Bırak beni. Senden yardım isteyen oldu mu? Git buradan.
E, tamam anne, gidiyorum. A, a, dikkat et.
Beni duymuyor musun sen?
E, ben sana kahvaltı getireyim.
Bana bak. Senden bir şey isteyen olmadı. Gözüme görünme yeter. Hadi.
E, tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslenmen yeter.
Dhaani, aa, istersen ben yapayım.
Hayır, gerek yok.
Canım, kötü görünüyorsun. Biliyorum, benim yüzümden yalan söylemek zorunda kaldın.
Hayır Kamini, böyle düşünme. Sen beni düşünüyorsun. Bunu benim iyiliğim için yapıyorsun. Zaten bir sen varsın. Her şeyimi seninle paylaşabiliyorum. E tamam. Ocakla sen ilgilen, olur mu? Ekmekler yanmasın.
Tamam, tamam canım.
Ben hemen dönerim.
Dhaani, bana müthiş bir şans verdin. Evet, bu iyi fikir. Ekmeklerden ikisini en alta koyayım. Böylece hangisi olduğunu karıştırmam. Viplav yediği zaman benim kontrolüme girmiş olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.